Bismillah diyelim. Mehmet'im, tasavvuf çok güzeldir. Bu tasavvuf İslam'ın merkezindedir, magma gibidir. Bilinmez ama. Allah Celle Celaluhu herkese nasip etmez. Hani dünyada var ya, miras yedi var. Miras geliyor kişiye. Sonra o mirası bazı insanlar değerlendiriyor, daha da yükseğe çıkartıyor. İşte tasavvuf öyle, Allah Celle Celaluhu dilediği bir kulu dilediğine veriyor ya. O dilediği kulun ailesinden artık itibarı kesilmeye başlıyor. İnanç bakımından, babından değişiyor. Eğer bir sofi gerçek manada ilerlerse o ne oluyor? Sofileştikçe İslamlaşıyor. İslamlaştıkça da Allah'a yaklaşıyor. Yani bazı mertebeleri geçiyor, aşıyor. Örneğin o sofi öldü. Eğer o sofi gerçek İslamlaştıysa evladı da İslamlaşıyor ya, babasından istifade ediyor çocuk. Ama o çocuk yetişmemişse, hidayet üstünde yaşamamışsa babasından istifade ediyor, lakin nasıl zengin baba oldu dünyada zahirde, parayı yiye yiye bitirir. İşte o çocuk hayırlı olmazsa babasından kalan o güzellikleri kaybediyor. Ama çocuk da İslamlaşırsa, şuurlu yetiştirilirse ne oluyor? Babasından ona o kalan güzellikler üzerine çocuk da eklemiş oluyor. O da o çocuğuna teslim ediyor. Belli bir zaman sonra Allah Celle Celaluhu nazarında bu aile, yani artık bu soy mübarekleşiyor. Kaideler böyledir. O soy artık Allah Celle Celaluhu'nun istediği kıvamda çok güzel yerlere ulaşıyor. Yani ilk önce insan bak ne yapıyor Allah Celle Celaluhu? Bir aileden birine hidayet veriyor. Sonra onu alıyor, irşada sokuyor, İslamlaştırıyor. Sözde İslam değil. Özde İslamlaştırdığı zaman bak ne yapıyor Allah Celle Celaluhu? Çocuğunu da miras yedi yapmadığı zaman çocuğa da şuur veriyor, hidayet veriyor. Çocuk o sancağı alıyor. Almayan çocuğu da olabilir tabii. Alanlar için. 3 çocuğu var diyelim, ikisi, üçü de becerikli, marifetli alabilir. Ama biri alır, ikisi almaz. Bunlara bakmıyoruz. O alan işte sancağı taşıyor. Kıyamete kadar böyle gider. Kıyamete kadar yani üstüne ekleye ekleye getirmesi gitmesi makbuldür. Çünkü Sofi yaşadı. Ama İslamlaşma şeyleri tamamlayamadı. Çocuğunu da yetiştiremedi. Ne oldu? Öldü. Çocuğu mirası yiyor. O da kabirde hayırlı çocuk değil ki. Devam etmiyor. Ondan musluğu kesilmiş oluyor.
O yüzden işte hayırlı evlat yetiştirme İslamlaşmanın bir parçasıdır, anladın? İnsan gerçekten terbiye tezkiyeye girse, mürşide gerçek manada bağlansa kalbine zaten uyanıklık o baptan veriliyor. Kişinin kendi hakikatinde göremez. Kişi kendi hakikatinde gördüğü gözüdür, işittiği kulağıdır, otomatikman bozar. Bozuk buzdolabı hatırladın mı? Bozuk buzdolabıdır insan. Mutmain ya da mulime değilse insan bozuk buzdolabı gibidir. Mulimeden de aşağı düştüğü zaman zaten orijinal bozuk buzdolabı. O zaman işte kendine yaşar. O zaman şuuru olmadığı için ne evladı ne eşinden İslam'ı yaşayamaz. İşte o zaman öldüğü zaman oğlu onun mirasını yercesine hayırlı olmuyor ya. Hayırlı olmadığı için otomatikman ne oldu? Kabirde belli bir süre sonra musluğu kesilir. Peki şu tarikatın güzelliğine gerçekten insan uzandığı zaman bak Allah ne yaratıyor? Kulunu İslamlaştırıyor gerçek manada. Sonra çocuğunu İslamlaştırıyor gerçek manada. Çocuğu üzerine amel ediyor, kabirdeki kulunun derecesini arttırıyor ya da kefaret yaptırıyor bak. Bitti mi bitmedi. Sonra çocuğu toprağa düşüyor. Çocuğunun çocuğu sahnede. O da miras taşıyor. Gerçek manada. Ne oldu? Babası ve dedesi için çalışıyor. Böyle kıyamete kadar gidiyor. Şimdi büyük saadatların yani neden büyük? Hep çalışa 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 her gelen üstüne yüklüyor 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 geniş bir aile oluyor. Anladın? Çok kıymetli olmaların sebebi bu. Gerçek İslam'ı onlar yaşıyor. Anladın mı? Gerçek İslam'ı Sadat-ı Kiramlar ve aileleri yaşıyor. Orijinal İslam. Yani Hazreti Muhammed'in sunduğu İslam. Anladın? Bizler gerçek İslam yaşamıyoruz. Biz dünya ehliyiz. Allah Celle Celle bir şeyler vermiş, yardım etmiş. Biz olanı yiyoruz. Kendimizce trip yapıyoruz, olanı yiyoruz. Mehmet'im benim. Anladın mı Celil? O yüzden çok dikkatli ve uyanık olmak gerekiyor. Bu bilgiler ne neden içinler her gün kalbe inmesi lazım. Öteki türlü insan amaçsız, şuursuz kaldığı zaman Allah'ın verdiği nimetleri bilen elinden neymiş gidiyor. İşte bir insan gerçek manada bir mürşid-i kamile gönül bağlamazsa müflisleşiyor dünyada. Yani verilen o güzellikler gidiyor. O yüzden ne yapıyor insan bu sefer? Kaybettikçe kemalatı oynuyor. Yalandan oynuyor. Kandırılmış, aldatılmış insan uyanamaz. Ama insan uyandığı zaman kalp susmaz. Kalp çeker. Neyi çeker? Nasihati çeker. Nasihatte ne var? İlim var.
İlim var nasihatte, tamam mı? O ilim insana rehber olur. İlimsiz olmaz. İlim yoksa insan zan yapar, sanar. İnsanların hani yaşantıda yaşadın. Neyi yaşadın icabında? İnsan, hangi insan olursan İslam topraklarında burada yaşadın değil mi diyelim? Ne yapıyor? Kalbim temizliyor. İnanıyor buna. İbadet etmiyor. Azap var. Bunu hiç bilmiyor mu? Biliyor. Ama kaya almıyor. Bak insan böyle aciz. Nefis öyle kuvvetli. Tasavvufa girdiğin zaman da eğer ilerleyemezsen iflas edersin. Arkandan da gelmez. Peşinden amel gelmez. Hayırlı bir evlat olmayınca kesilir musluk. Mehmet'im kesilir. Anladın? O yüzden çok dikkat etmek lazım. Çok uyanık olmak lazım. Kalp susmayacak. Dikkat etmek, uyanıklık kalbe kalbe nasihat akacak. Ama bunun için zahiri bileceksin. Günahlardan sakınacaksın. Allah'ın sevdiklerini kovalamak zorundasın. Yüce Allah Celle Celaluhu ile insanın itikat babından arası güzel olur. Ya da güzel değildir. İtikat. Sonra amel. Allah'la insanın arası nasıl belli oluyormuş? Sırf amellen değil. Çünkü amellen kandırılma bu çağın kanserli inanışı. Amele güvenme kanserli bir inanış bu. Bozuk. Halbuki itikattır. İtikadı güzel bir insanın Allah'la arası güzel olduğu zaman mürşidin o insana muamelesi farklıdır. Ama insanın itikat şuuru yoksa, o düzelmiyorsa hiç unutma bunu, insanın saadat arası güzel olmaz. Neden? Allah'la güzel değil. Bu incelikler piyasada olmaz. İlerlemesi lazım. Sofinin gerçek sofi olmaya başlaması lazım ki Allah bunları ihsan etsin. Doğuştan verilmiyor. Yüce Allah zana vermiyor. Sanmaya vermiyor. Hüsnü zan var, güzeldir ama sanma ve zan verilmiyor. Şimdi ne oldu? Dön. Kişi kendine zaten düzgün zannederse zaten müşteri değil, alıcı değil. O yüzden ona verilmiyor. Yani müşteri o hidayetin ne olduğunu idrak ettikten sonra kenara koyup da savaşırsa kimden? Kendinden. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu ihsan ediyor. Niye? Allah'la arası güzel. Çünkü itikat öyle bir mozaik gibi düşün. Mozaik var değil mi? Öyle bir tablonun mozaik gibi tabloda. Ev, mev, neyse deniz, meniz, manzara değil mi? Bunların şimdi içinden 5-6 parça alsan, Eksik değil mi? Eksik, kusurlu deniyor değil mi buna? İşte tam itikat yoksa bozuk itikat demek işte bu eksiklik. Eksik insan, adı üstü eksik insan. Şimdi bu hakikatine insanın ulaşması için evliyalığı terk etmesi lazım, anladın? O zaman işler değişir Mehmet'im. Unutma, bu böyledir. Yani ne, neden, niçinsiz cevaplar kalbe akmıyorsa bir mürşidi kamil lazım akması için. Akmıyorsa, mürşidi de varsa adamın, onun da işi bitik. Yani onun da durumu vahim. Neden? Mürşidi kamilin olmayınca akmaz. Şimdi senin akıyor. Mürşidi kamilin var diye akıyor değil mi Mehmet'im? Mürşidin var akmıyor. Sıkıntı var. Anladın? Sıkıntı var. Neden? Bu akan ne neden için nere? Herkes ulaşabilir. Herkes ulaşabilir ama bozuk olduğunu kabul ederek. Öyle dümenden bozuğum demeyi kabul etmiyorlar. Okeylenmesi lazım. Yani Allah Azze Celle Celle bunu okeylemesi şart. Ondan sonra zaten mürşidin eline düşersin. Çünkü mürşit veliler veliye büründüğü için insanlar mürşit yüceltmesi zorunda kalıyor. Çünkü kendini yüceltmek zorunluluğu var. Ama insan bu hakikatlere ulaştığı zaman mürşidi onun şeyhi oluyor, doktoru oluyor, tamircisi oluyor, öğretmeni oluyor, yeri geliyor babası oluyor, yeri geliyor abisi oluyor. Manevi baptan. Gördün? Öteki türlü evliya gibi aldanmışsan, sen de şimdi evliya aldığın için, o da evliya aldığı için bunların hiçbiri olmuyor. Şov yapıyorsun. Benim mürşidim böyle, benim mürşidim şöyle. Yani evliyasın ya, tanıyorsun ya, uçuştun, gaza geldin. Halbuki ne acayip değil mi? Sen onu nasıl ölçebiliyorsun, nasıl anlıyorsun? Ondan yüksek olman lazım. Değil mi? Bak gördün nasıl taklalar var. Allah muhafaza etsin. Dikkat etmezsen sen de o inanca düşersin. Çünkü hidayet öyledir. Verilir. Sahip çıkamadığın zaman Allah onu alır. Yok namazım var. Yok ben sakalım var. Cübbem var. Yok Mehmet'im yok. Şeriatsız tarikat olmaz. Yani ilimsiz tarikat olmaz. Çok dikkat et, çok uyanık ol, tamam?